Nikola Tesla kimdir? Buluşları, fikirleri ile bir mucidin hayatı. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Tarihin en önemli mucitlerinden biri olan Nikola Tesla, bir dahi olarak nitelendirilir ve ismi elektrikle ilgili çalışmaların çok ötesinde anılır. Bu nedenle döneminde değeri anlaşılamayan bir dahi olsa da günümüzde Tesla'nın buluşları ve fikirleri modern teknolojileri etkilemeye devam eder. Nikola Tesla on Temmuz bin sekiz yüz elli altıda dünyaya geldi. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihinde hayata veda eden Nikola Tesla Sırp kökenli Amerikalı elektrik mühendisi, makine mühendisi ve mucittir. Alternatif akımın keşfi ve geliştirilmesindeki öncülüğü, elektrik endüstrisini dönüştürdü. Kablosuz iletişim ve manyetizma konularında çığır açan çalışmalarıyla da tanınır. Tesla, radyo, X ışınları ve radar gibi birçok temel teknolojinin atasıdır. Nikola'nın annesi ev işlerini kolaylaştırmak için küçük icatlar yapan bir kadındı, bir keresinde mekanik yumurta çırpıcısı tasarlamıştı. Aynı zamanda okumayı çok sever ve okudukları hafızasından çıkmazdı. Nikola'nın mucit dehasının annesinden miras kaldığı söylenir. Nikola zor bir çocukluk geçirmişti, ailesi onu hep ağabeyi ile karşılaştırıyordu. Ağabeyi on iki yaşındayken attan düşüp öldü. Ailesi atı korkuttuğu için Nikola'yı sorumlu tutmuşlardı. bin sekiz yüz seksen dört yılında Paris'ten New York'a gitti. Thomas Edison'a ait olan şirketin Manhattan merkezinde mühendis olarak çalışmaya başladı. Dici dinamolarına yönelik bir tasarım yapmasını istenildi, yaptığı tasarım sonrası kendisine vaat edilen ücret ödemeyince buradan istifa etti. En büyük hayali bedava elektrik dağıtımıydı. Bunun için bin dokuz yüz yılında Wardenclyffe Kulesi'ni inşa ederek bu projeye başladı. Gerekli desteği alamadığı için bu projeyi tamamlayamadı. Mikrodalga ve mikroskopu icat ederek birçok alanda insanlığa fayda sağladı. Dünyanın ilk hidroelektrik santralini kurdu. Günümüzde tıp dünyasına büyük kolaylık sağlayan röntgen cihazını icat etti. Dünyada en çok patent alan kişi olarak bin dokuz yüz kırk üçte Guinness Rekorlar kitabına girdi. Bulduğu radar teknolojisi sayesinde insanlık tarihinde ilk kez uzaya ses dalgaları yollayarak başka varlıklara iletişime geçmeye çalıştı. Bilim adamlarının bin dokuz yüz yetmiş üç yılında varlığını kanıtladığı kuarkları o bin dokuz yüz otuz yılında keşfetti. Uzaktan kumanda teknolojisini bularak günümüzdeki kolaylığı bize sundu. Tesla, yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte, New Yorker Oteli otuz üçüncü kattaki odasında kalp krizinden öldü. Tesla, koroner damarların pıhtılaşarak tıkanması sonucunda geçirdiği kriz sebebiyle ölmüştü. New York'ta bulunan Ferncliff mezarlığına defnedildi. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.